Düzce Hava Sporları Kulübü üyeleri gökyüzünde Azerbaycan bayrağı açarak Azerbaycan'a destek verdiler. Türkiye'den Azerbaycan'a destek çığ gibi büyürken bir destek de Hava Sporları Kulübü'nden geldi. Dernek üyeleri hafta sonu yaptıkları uçuşu Azerbaycanlı kardeşlerine adadılar. Gölyaka Kültür Park'ta uçuş yapan Düzce Hava Sporları Kulüp üyesi pilotlar uçuş yaptıkları paratraya Azerbaycan bayrağı taktılar. Azeri kardeşlerinin yanında olduklarını belirttiler.
Bartın'da Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmenlik yapıyorum. Aynı zamanda sportif olarak havacılığa gönül vermiş durumdayım. Yıllardır paramotorla uçuşlar yaptım. Serbest paraşütle atlayışlar yaptım. Bugün burada bulunmamızın sebebi Düzce Havacılık Kulübü adına etkinlikler yapıyoruz, uçuşlar yapıyoruz. Bugün de değişik bir etkinlik yapalım istedik. Azerbaycan'da mücadele veren Azeri kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bildirmek amacıyla hem Türk bayrağı açtık hem Azeri bayrağı açtık. Onları havadan selamladık. Haklı mücadelelerinde her zaman yanlarındayız. Kendilerine başarılar diliyorum. Allah muvaffakatlarını artırsın. Bayraklar gönlerde dalgalanmak içindir. Dikkat ederseniz zaten bayraklar hep bayrak direklerine asılır. Biz de bu bayrakları daha fazla gökyüzüne çıkartmak, onlara destek olduğumuzu, yani bütün varlıkların üzerinde olduğumuzu, bütün kalbimizde yanlarında olduğumuzu anlatmak amacıyla, bir farkındalık yaratmak amacıyla böyle bir etkinlik düşündük. Umarım başarılı olmuştur.
Kısacası Azeri kardeşlerimizin yanındayız. Düzce Hava Sporları olarak yanlarındayız. Onların bayrağını göklerde havalandırıyoruz. Türk bayrağımızla beraber.
Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun bizden, Düzce Havacılık Kulübü'nden. Tabii ki bu süreçte biz de havacı olarak gökyüzünde bayrak dalgalandırmak istedik. Türk bayrağı eşliğinde. Bu da güzel bir görüntü oldu tabii. Bunun heyecanlı yaşıyoruz. İlk defa bir böyle bayrak açma şansına da sahip olduk bu sebepten dolayı.
Selam olsun Azeri kardeşlerimize.